نامت عيون وتيقظت أيضا عيون، نامت عيون الخائنين وعين نجمك لا تخون. ترنو إلينا
O halde mete tuazzimullah. Ne zaman sen Rabbini yücelteceksin? Değerli kardeşlerim, duygularımız körlenmiş, akıllarımız tutulmuş, azalarımız isyankar olmuş, amellerimiz bizi günahlara davet etmiş bir konuma getirmiştir. Allah'ın azametini kavramayan, büyüklüğüne teslim olmayan, yarattığı varlıkları tefekkür etmeyen milyonlarca insan görüyoruz. Milyonlarca insana şahit oluyoruz. Rabbinin ayetlerini görmeyen, tefekkür etmeyen insanlara şahit oluyoruz. Peki biz onlardan bir tanesiysek ne zaman Rabbimizi büyükleyeceğiz? Ne zaman Rabbimizin emrine döneceğiz? Çok basit bir örnek vereyim. Ana rahmine düştüğünde nasıl düştüğünü, nasıl kaldığını, nasıl yaşadığını, nasıl büyüdüğünü, nasıl dünyaya geldiğini, nasıl korunduğunu hatırlıyor musun? Sen henüz ana rahmine düşmeden Rabbin seni düşündü. Sen ana rahmine düşmeden önce Rabbul Alemin nimetlerini üzerine tamamladı. Bu Allahu Teala'yı yüceltmeyi gerekli kılmaz mı? Biz tazimullah dediğimiz Allah'ı yüceltmenin gerekliliğini değerli kardeşlerim düşünmek zorunda değil miyiz? Rabbin seni 9 ay ana karnında tuttu. Çelik bir çember içerisinde her türlü zarardan ve tehditten korudu. Sonra seni dünyaya getirdi. Sonra korunman, yedirilmen, içirilmen, muhafaza altına alınman için Allah Azze ve Celle sana lütufta bulundu, rahmetinde bulundu. Sonra seni bir anne ve babaya saldı. Bilmediğin, tanımadığın anne ve babaya saldı. Bu anne ve baba senin üzerinde şefkat kanatlarını gerdi. Rahman ve Rahim olan Allah siz daha doğmadan önce ve doğduktan sonra nimetlerini tamamladı. Tüm bunlara rağmen hel tuazzimullah, Rabbini yüceltiyor musun? Rabbini büyüklüyor musun değerli kardeşim?
Ey kardeşim, Rabbinin korumasına muhtaçsın. Bunu ister kabul et, ister kabul etme. Sen Rabbine muhtaçsın. Doğum esnasında ana rahmini istiyorsun. Doğduğunda beslenmeyi bekliyorsun. Hasta olduğunda ilaç almayı bekliyorsun. Ve hasta olduğunda iyileşmeyi bekliyorsun. Uyuduğunda bir ölü gibisin. Söyler misin en basit örneklerle sen zayıf değil misin? Sen Rabbine muhtaç değil misin? Bütün bunları anlattığımız zaman Allah'ın azametini, yüceliğini, üzerimizdeki nimetini görmüş olmuyor muyuz? O zaman ey değerli kardeşim, Rabbinin büyüklüğünü görmelisin. Onu yüceltmelisin. Onun bildirdiği yolda gitmelisin. Vahyine teslim olmalısın. Kur'an'ın ve Resulullah'ın sana emrettiklerini baş tacı edinmelisin. Ve böylece Müslüman sıfatını elde etmelisin. Yani tazımullah dediğimiz Allah'ı yüceltmeyi hakkıyla yerine getirmelisin.
أم أن من فوق الثرى لا يسمعون ولا يعون، ويح نفسي فلم ترى وهي ترسف في سجود، ويح نفسي فلم ترى وهي ترسف في سجود. مولاي قد نمت، قد نمت عيون وتيقظت
Bilmediğin, tanımadığın anne ve babaya saldı. Bu anne ve baba senin üzerinde şefkat kanatlarını gerdi. Rahman ve Rahim olan Allah siz daha doğmadan önce ve doğduktan sonra nimetlerini tamamladı. Tüm bunlara rağmen hel tuazzimullah, Rabbini yüceltiyor musun?
وتيقظت أيضا عيون، نمت عيون الخائنين، وعين نجمك لا تخون، نمت عيون الخائنين، وعين نجمك لا تخون.